Burçları bu hafta hayatınızda pek çok alanda güçlü değişimler ve önemli fırsatlarla karşılaşacaksınız. Özellikle 22 Ekim'de Güneş'in 7. evinizde yapacağı transit hareket ilişkiler ve kişisel sorumluluklar açısından büyük bir önem taşıyor sizler için. Güneş bu dönemde Merkür'le birlikte evet çalışacak ve ilerleyecek. Size hem zihinsel hem de duygusal denge sağlayacak bu durum. Bu 30 günlük süreçte iş ve ilişkilerde büyük ilerlemeler kaydetme şansınız var. Bu hafta ilişkilerinizde yoğun duygular yaşayabilirsiniz. Güneşin 7. evinizdeki tabii ki konumu, romantik ilişkiler, evlilik ve iş ortaklıkları gibi böyle birebir ilişkilerinizde derinlemesine düşünmenize ve daha fazla sorumluluk almanızı sağlayacak. Özellikle aile ilişkilerinde böyle daha fedakar olacağınız, sevdiklerinize böyle daha destek vereceğiniz bir dönemde olduğunuzu belirtmek istiyorum sevgili boğalar. Hem erkek hem de kadın boğalar için ailevi sorumluluklarını aslında severek yerine getirirken ilişkilerinizdeki huzuru da bulacaksınız bu hafta. İşte bu süreç hayat arkadaşınızı bulma konusunda da sizlere çok önemli fırsatlar sunuyor bekar boğalara. Aşk hayatınızda güçlenme yaşayabilirsiniz. Uzun süreli bir ilişkiye adım atabilirsiniz. İş dünyasında ise böyle takım çalışmalarına, iş ortaklıklarına daha değer vermeniz, daha ön plana çıkarmanız gerekli. Liderlik yetenekleriniz ve maddi değerleriniz aslında sayesinde işlerinizde gerçekten büyük gelişmeler kaydedeceğinizi belirtmek istiyorum. 22 Ekim'den itibaren Güneş Merkür'le birlikte zaten hareket etmeye başlayacak. Bu da size çok büyük bir finansal destek sağlayacak. Merkür finans evinizi yönetiyor ve bu sayede iş ve kariyer hayatınıza başarıya ulaşmanız çok daha kolay olacak. Eğer şayet iş arıyorsanız bu dönem özgeçmiş hazırlamak, CV hazırlamak, mülakatlara katılmak ve sınavlarına çalışmak için de çok uygun bir zaman. İletişim becerilerinizi geliştirerek yeni iş fırsatlarını çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz boğa burçları. Bu hafta tüm şikayetleri artık bir kenara bırakıp harekete geçme zamanı diyorum sizler için. Aileniz, iş hayatınız ve özel ilişkileriniz gerçekten büyük adımlar atmanız için gökyüzü size çok destek veriyor. Her şey bu kadar pozitif tabii ki ilerlerken küçük bir uyarıyı da dikkate almanızda fayda var. Şimdi Jüpiter biliyorsunuz geri harekete geçti. Burada dolandırıcılık veya aldatmacalarla karşılaşmanıza bu neden olabilir. Bu nedenle özellikle maddi konularda son derece dikkatli olmalısınız. Çünkü Jüpiter'in geri hareketi aynı zamanda bilgiye sahip olmanıza rağmen bazı ince detayları gözden kaçırabileceğinizi de gösteriyor. Ancak bu dönemdeki takınıklık Tıkanıklıklar olacak, tıkanıklıklar geçici olacak tabii ki. Büyüme devam edecek. Bu hafta dualar ve manevi çalışmalar gerçekten olumsuz etkilerden korunmanıza yardımcı olabilir. Zamanın enerjisi hisleriniz ve fiziksel gücünüzle çok mükemmel bir uyum içinde olacaktır. Güneş ve Merkür'ün desteğiyle boğa burçları bu haftayı en verimli şekilde değerlendirecekler. Büyüme ve başarı yolunda büyük adımlar var. Sevgili boğalar, bu hafta sorumluluklarınızı lütfen kucaklayın, fırsatlarınızı değerlendirin. Hem iş çünkü hem de ilişkilerde kazanmaya da hazırlıklı olun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.